İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adam diye bir şey mi olur? Ee, kızı evleniyor, kolay değil, dertleniyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Pencereden gördüm geldiğini. Seni bekliyordum. Kimse yok evde, bu gece baş başayız.
Söyledi çocuklar.
Annem de nişanlısıyla birlikte.
Hmm.
Çok acıktım.
Üzerimi değiştirip geliyorum hemen.
Tamam canım, bekliyorum. Adnan Bey'in servisini ben yaparım.
Peki efendim.
Birazdan. Şimdi istemiyorum.
Yiyip mi geldin?
E hayır, iştahım yok.
Günün nasıl geçti?
Yorucu.
Belli oluyor. Günlerdir hep böylesin. Düşünceli, gizemli, uzak. Uzun zamandır ilk kez baş başayız, yine yüzün asık. Düğün heyecanıyla gerginim deme, başka bir şey var.
Hı hı.
Neler olduğunu anlatmayacak mısın bana?
Aslında en uygun zamanı bulmak için bu konuşmayı sürekli erteledim. Düğünden sonra açmak istiyordum bu konuyu ama madem yalnızız, sırası galiba.
Beni endişelendiriyorsun.
Bihter, Ben ayrılmak istiyorum. Çok düşündüm. Evliliğimizin geleceğini göremiyorum.
Başka biri mi var?
Hayır. Hayatımda sadece sen varsın. Veya yoksun. Sadece aynı çatı altında takvimleri devirmek bizimki. Öyle değil mi?
Öyle mi?
Daha önce birkaç kez sen istedin bunu. Kesinlikle karşı koydum ama demek ki bir yandan kendimi hazırlamaya başlamışım bu noktaya. Son günlerde sadece bunu düşünmeye başladım. Yara almadan bu evliliği nasıl bitirebiliriz diye.
Bu kadar basitti aslında.
Anlamadım.
Hiç.
Hiç. Bu hiç giderek daha büyük bir yer işgal etmeye başladı hayatımızda. Giderek aramızdaki hiç büyüyor Bihter. Bunun sen de farkındasın. Şimdi geriye dönüp yaşadığımız sarsıntıları tek tek saymayacağım ama ben kendimle ilgili söylüyorum. İlk sarsıntıyı bebeğimizi benden habersiz aldırmanla yaşadım. Üstelik bunu iki kez yaptın. Hayır söyledim, bu konuya geri dönmüyorum ama hiç olmazsa bizi bağlayan ortak bir şey olacaktı. Yatak odamız dışında bizi bağlayan bir şey daha. Bihter, hala bütün bir hayatı benimle paylaşmak istediğinden emin misin?
Seni seviyorum.
Bunu inanarak mı söylüyorsun?
Düşündüğüm gibi tek taraflı bir şey değil bu. Her ne kadar yolu ben açmış gibi görünsem de senin cesaret edemediğini bildiğim için ikimiz adına aldım bu kararı. Yarından sonra şu düğün telaşı bitsin, hemen uygulamaya koymak istiyorum.
Peki. Ayrılalım. Haklısın. <laughs> İkimiz için de en iyisi bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.